Hayırlı işler, bol kazançlar arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz New Holland TD4 65B'nin tanıtımını yapacağım. Kullandığım motor yerli S8000 motor, 65 beygir gücünde, 1400 devir bölü dakikada 261 Nm tork sunuyor. Turbo interkol mevcut. Yağ çubuğunun yapısı güzel. Yakıt deposu 30 kilogram, 2 adet bir ağırlık bulunmakta. Pullu indirip kaldırma sağ ve sola diyaframlı verilmiş. Damper prizi, mekanik orta kol, ileri geri shuttle, debriyajla bağımlı, el freni, 540 ve 750 devir kuyruk milim vites kolu, debriyajı bayağı yumuşak. Elektronik çift çeker, elektronik diferansiyel kilidi, dörtlü flaşör, sağ sol sinyal, şuradan basınca korna, ana vites, 1, 2, 3, 4. El gazı, birinci, ikinci çıkış, soldaki hassasiyet, sağdaki pozisyon, liftomatik, sıra sonlara gelince indirip kaldırma. Neyse.